Yapay zeka deyince akla ilk gelen şirket olan OpenAI'ın son gelişmesi bana ister istemez iki bin bir bir uzay macerasındaki yapay zeka olan HAL dokuz bin anımsattı. Bu şaşırtıcı gelişmeyi ana hatlarıyla özetleyecek olursak, bu yapay zeka karşı, karşısındakiyle hatta başka yapay zekalarla da doğal ve akıcı bir şekilde konuşuyor, bunu görebiliyoruz. Dediğim gibi bu kadar beklenmedik gelişmelere açık bir alanın sinema salon sanatına ışık tutması kaçınılamaz. Ve bu videomuzda Stanley Kubrick'in çektiği bir başyapıt olan iki bin bir Bir Uzay Macerası filmini spoiler içermeden inceleyeceğiz. Merhaba değerli sanatseverler, Utku Erkmen Kitap Seyir'in yepyeni bir videosunda daha hoş geldiniz. Öncelikle herkesin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. on dokuz Mayıs tabii ki de tarihi anlamda çok önemli ve çok değerli bir gün. on dokuz Mayıs Samsun'dan Amasya'ya, Amasya'dan Erzurum'a, Erzurum'dan Sivas'a, Sivas'tan Ankara'ya ve Ankara'dan İzmir'in dağlarına doğru yayılan bir kurtuluş meşalesinin yanmasının yıl dönümüdür. Ve tabii ki de şunu da altını çizmem gereken çok önemli bir husus var. on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bakınız, bugünün gençliğe verilmesini, verilmesi, Atatürk tarafından emanet edilmesi katiyen tesadüf değildir. Çünkü gençlik demek sanatta, sporda, teknikte, bilimde ve hayatın her alanında dinamizm, yenilik ve ilerleme demektir. İşte bu yüzden bugün gençliğe emanet edilmiştir. Ve ben de bu şekilde herkesin tekrardan en içten dileklerle Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyor ve videoma başlıyorum.
Bundan yıllar yıllar önce yaşayan primatların yaşamını görürüz ilk başta. Uzun bir sessizlik içerisinde hiçbir diyalog kullanılmadan, hiçbir diyalog kullanılmadan ne birbirlerine ne de doğaya karşı üstünlük kurabilmiş olup insanlar, yani o zamanki primatlar kendi aralarında savaşmaktadır. Oo, bu şekilde savaşmaktadırlar. Hiçbir diyalog yok. Derken çok ilginç bir şey olur. Muhtemelen dünya dışı yaşam formları tarafından görünen simsiyah bir taş gören insanlar bir anda bu neymiş deyip hızlı bir aydınlanma yaşarlar. Bu sahnede, hatta filmin başlangıcından itibaren gün doğumunu ve güneş tutulmasını sıklıkla görmemiz ve filmin ana teması olan Richard Strauss'un, hayır Jo-, Jo-, Johann Strauss değil, ona da geleceğiz. Richard Strauss'un Böyle Buyurdu Zerdüşt'ün destansı müziği sanki özellikle seçilmiş gibidir. Hmm, böyle buyurdu Zerdüşt mü? Bana bir yerden tanıdık geliyor sanki. Hmm, buldum. Friedrich, Friedrich Nietzsche'nin yazmış olduğu kitabın ismi bu. Dolayısıyla bu müziğin, müziğin kullanılması bilerek, isteyerek, çünkü Kubrick kadar filmlerini en ince detayına kadar ilmek ilmek ören bir yönetmenin rastgele bir gönderme yapması çok da mümkün görünmüyor bana. Zerdüştlük dinine bir yapılmış bir gönderme olabilir. Bu din e, milattan önce bin beş yüz bin yıllar arasında yayılmış ve iyilik kötülük mücadelesine dayanmış haliyle Nietzsche'yi de etkilemiş bir din ve zaten kitabında ismi de böyle buyurdu Zerdüşt ismini vermiş ve bestenin o meşhur bölümü, ah keşke telif olmasa da <laughs> neyse telif olmasa inanın size dinletirim ama ne yazık ki algoritma e, bunu telif olarak algılar ve video yayınlanmayabilir. O yüzden ben müziği şu an size çalamıyorum ama zaten hatırlamışsınızdır. Bestenin ilk bölümü Zerdüşt'ün bir inzivadan sonra güneşin doğuşundan sonra kendi aydınlanmasının farkına varmasıyla başlar. Bu filmin, bu müzik filmin başından itibaren bizi bırakmayacaktır. İnsanlığın bir aydınlanma yaşadığı her anda özellikle bu müziğin kullanılması bu durumu pekiştirmektedir. Parantezi kapayalım, yolumuza devam edelim.
Monolitten gelen bilgilerle üstünlük sağlayan insanlar bir kemik parçasını havaya fırlatır. Kemik parçası yükselir, yükselir, yükselir ve bundan sonra sıra dışı bir şey olur. Kemik parçası mavi tuna vadisi eşliğinde usulca salınan bir uzay gemisine dönüşür. Ve ne tesadüftür ki, ne tesadüftür ki o da kemik şeklindedir. Peki bu sahne nasıl çekilmiş olabilir? Burada kullanılan teknik sinema dilinde, dilinde match cut olarak geçiyor. Türkçe'ye sanıyorum eşlemeli kurgu olarak çevirebiliriz. Bu teknikle Kubrick bir taşla iki kuş vurmuş oldu. Bir, insanlığın teknolojik evrimini bir çırpıda verebilmiş oldu. İki, bin yıl sonra gibi yazılardan izleyiciyi kurtararak daha estetik bir görüntü sağladı. Bir de Arthur C. Clarke'ın şu kelimelerinin etkisini beyaz perdeye yansıttı. O da cabası ya. İnsan artık dünyanın hakimiydi ve bundan sonra ne yapacağı konusunda pek de emin değildi. İkinci bölüm. Filmin en önemli karakteri HAL dokuz bin. Arthur C. Clarke'ın Leonardo da Vinci'den yaptığı bir alıntıyla devam edelim. Büyük kuş, iki, büyük kuş iri kuşun sırtında doğduğu yuvaya şeref getirecek. Uzay gemisindeki sıfır yerçekimi sahneler için epey çalışmış olan Kubrick ve ekibi bir santrifüjün üzerinde dönen bir uzay gemisi inşa ettirmişti. Biz bu durumu yıllar yıllar sonra Christopher Nolan'ın Inception filminde gördük. Tabi yani Nolan'ın tek ilham kaynağı iki bin bir değildi. Aynı zamanda Inception'ı çekerken Paprika diye bir animeden de esinlenmişti. Hadi onu da geçelim ama zaten benzer türlerde genelde film yapan yönetmenlerin yani Kubrick ve iki bin birden etkilenmemiş olması çok da mümkün gelmedi yine bana. Gelelim filmin en önemli karakterlerinden birine. Arthur C. Clarke'ın tanıtımıyla HAL'a bir bakalım. Hadi bakalım HAL neymiş? HAL, üçüncü bilgisayar keşif devrinin bir başyapıtıydı. Bu gibi keşifler yirmi yıllık aralıklarla meydana geliyordu. Ve şu anda yapılmak üzere olan bir dördüncüsünün olduğu bile birçok insanı korkutuyordu. Clarke'ın verdiği detaylar OpenAI'ın yeni yapay zekasının özellikleriyle tuhaf bir şekilde örtüşüyor. Mürettebatın kurduğu iletişimin çoğunu konuşarak gerçekleştiriyordu bu yapay zeka. HAL sanki insanmış gibi konuşabiliyor ve cevap verebiliyordu.
Günümüzde konuştuğumuz şeylerin o zamanlarda düşünülmüş olması peki? Ne diyeyim? Ne diyebilirim? Ne diyebilirim? Tabi bu arada HAL'ın insan gibi duyguları olduğu konusu da son derece muammadır. Makineyi kapan-, kapatmaya çalışan Dave'e karşı HAL'ın tepkisi insandan daha insandır. Korkar, endişelenir, direnir. Dave ona kıyasla daha makine gibi kalmıştır. Neyse, toparlayacak olursak iki bin bir Bir Uzay Macerası sinematografik açıdan, senaryo bakımından, müzik kullanımı bakımından, görsel efektler bakımından geçilmesi mümkün olmayan bir başyapıt. Ve bilim kurgunun, bilim kurgu deyince akla ilk gelen film olma özelliğini hiçbir zaman kaybetmemiş ve gördüğünüz gibi hala güncelliğini korumakta ve geleceği önceden ta- tahmin etme konusunda biraz kahince bir film olduğunu da söyleyebilirim iki bin birin. Dolayısıyla bu filmi dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı ol- olabilmişimdir. Sürçülisan ettikse affolabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.